Ya Anıl, Etek Ahmet seninle oynamak istiyormuş. Telefonunda ne bir tane oyun varmış. Yalnız ben tam ders çalışıyordum. PUBG, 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 PUBG. Tamam oğlum, sen abinin telefonuna oyununu oyna. Telefonu ver yoksa seni anneme söylerim. Telefon mu istiyorsun sen? Al o zaman. Ne yaptın, kırdın mı telefonu? O telefon kaçtı sen biliyor musun fiyatı? Küçük velet. Kırılmış. Çabuk git buradan, bir daha da buraya gelme. Yoksa anneni çağırırım Muzaffer teyze. Tamam ya, gidiyorum. Kız bu ses ne? Yine bu ne yaptı? Anne ya, vallahi ben yapmadım. Kırmadım. Niye kırdın kız kimi? Kız niye kırdı bu? Telefonu. Orospu.